Evet arkadaşlar, şimdi bir ödev sorumuz vardı. Onun çözümünü buraya yapalım. Sorumuz şöyle. X artı Y artı Z eşittir bir. X kare artı Y kare artı Z kare eşittir iki. X küp artı Y küp artı Z küp eşittir üç ise bu böyle gittiğini varsayalım. X üzeri beş artı Y üzeri beş artı Z üzeri beş eşittir nedir? Evet, bu soruyu çözmek için farklı yollar var. Fakat biz bir genel olarak düşündüğümüzde simetrik polinom dediğimiz, önce bu kavramı öğrenmemiz lazım. Simetrik polinom nedir? Şöyle söyleyelim. F x bir x iki gibi bir fonksiyon f x iki x bir, şöyle bir dakika silgiyi alalım. F x iki x bire eşit ise, örneklendirecek olursak x bir artı x iki eşittir x iki artı x bir. Bu bir simetrik polinom. Veya x bir eksi x ikinin karesi eşittir x iki eksi x birin karesi. Burada da x bir ile x ikinin yeri değiştiğinde e, sonuç değişmediği için bu da simetrik polinom diyebiliyoruz. Bizim şimdiki ifadelerimize geldiğinde x artı y, şöyle kırmızı seçelim.
X artı y artı z eşittir bir ifadesi simetrik polinomdur. Dolayısıyla buna e, polinom bir diyelim. Yani x'e, y'ye ve z'ye bağlı olarak eşittir bir diyelim. P ikiye baktığımız zaman o da x, y ve z değişkenler açısından, bu da x ile y'nin yer değiştirmesi durumunda ifade değişmeyeceği için bu da simetrik polinom. P üç için bakalım. P üç x, y ve z ifadesi değişkenleri ve aynı zamanda P beşte x, y ve z açısından baktığımızda bu da e, bulmak istediğimiz polinom ifadesi. Bu da simetrik. Bir de e, K'ncı dereceden şöyle diyelim, mavi alalım. K'ncı dereceden dereceden elementer polinom, elementer simetrik polinom, elementer simetrik polinom ifadesine bakarken şunları söyleyebiliriz. E sıfır, burada x bir cinsinden yazalım. x bir indisli gibi x iki nokta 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 xn şeklinde bakarsak, evet, buna bir diyelim. E bir birinci şey ifade olarak x bir x iki nokta nokta xn ifadesini de şöyle yazalım. x bir artı x iki artı nokta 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 artı xn. Sadece toplamı. Burada E iki baktığımız zaman E iki x bir x iki nokta nokta xn eşittir. Burada da ikililer şeklinde x bir x iki artı x bir x üç diyelim artı nokta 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 xn eksi bir xn son iki çarpan olarak da x n eksi bir çarpı xn şeklinde almış olalım. Buradan böyle gidersek arkadaşlar şunu yazabiliriz. E K, K'ncı dereceden E K x bir x iki nokta nokta xn ifadesini K'lı ikili çarpanların top K'lı çarpımların toplamı, yani şöyle diyelim X J K diyelim, J bir, J iki, J üç diye gidelim. J bir yanına X J iki nokta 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 X J K şeklinde. Burada sıralamayı şöyle yapacağız. Biraz farklı yapacağız ama şunu açıklayalım. bir J bir birden e, J bir küçük nokta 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 şöyle bir sıralama yaparsak J K o da küçük eşittir N şeklinde düşünelim. Yani burada K tane terimin çarpımlarının farklı çarpımlar şeklinde toplamları. Bu E ikiden de onu hissetmiş oluyoruz. Ve son olarak da E N olarak yazacak olursak x bir x iki nokta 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 virgül xn de n terim çarpımı x bir çarpı x iki çarpı nokta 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 çarpı xn şeklinde buradan e, yazabiliriz. Şimdi bu sayfamızı yukarı doğru biraz kaydıralım. Kalem bir dakika şöyle.
Şuradan öyle tutacağız. Kalemi daha öğrenemedik. Kullanmayı, evet, şuradan şöyle çıkınca evet. Şimdi başka bir sayfaya geçebiliyor muyuz? Kalem şu anda otomatik kaleme geçiyor. Evet. Bunu şöyle yapalım.
Şöyle geri alalım. Bu direkt niye geçmiş? Şundan bir bakalım. Evet. Şöyle yaptık. Mouse'a daha pratik oldu şimdi. Şimdi şöyle devam edelim. Siyah kalem alalım. Evet, burada e, eksen olarak baktığımızda şimdi E sıfır e, bir şöyle yapalım. E sıfır bir aldık. E birimizi x artı y artı z, x artı y artı z aldık. Şöyle E iki diyelim. E iki x y x z artı y z aldık. E üçümüzü de x, y ve z olarak aldık. Şimdi burada e, üç tabi olduğu için R üçten büyük olduğunda e, üç değişkeni var. Burada sıfır. E R diyelim. sıfır alıyoruz. Çünkü R büyük üç olduğu zaman başka değişkenimiz yok. Ve burada e, P birlere bakarsak şuraya yazalım. P bir bir, P iki iki polinom, P üç üç, P dört Bilmiyoruz. P beş bulmak istiyoruz. Bunu da bilmiyoruz. Şimdi burada şöyle bir polinomla daha karşılaşıyoruz. Bir fonksiyon ifadesi. F T diyelim. Buradan çıkartacağız. Girard Newton eşitliğini t üzeri n diyelim. Artı
Bir tanem mor kalp.
A n eksi bir t üzeri n eksi bir artı e, nokta nokta artı A iki t kare t kare A bir t ve A sıfır. Burada biz bu polinom ifadesini, yani Newton Girard bu şekilde düşünmüşler. N'inci dereceden bir polinom ifade olduğu için n tane kökünü şöyle düşünürsek çarpan t eksi x küp çarpı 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 t eksi x üzeri n. N tane düşünürsek ve burada bu ifadeyi t üzeri n'den başlayalım. T üzeri n eksi e bir t üzeri n eksi bir artı e iki t üzeri e iki t üzeri n eksi iki artı nokta nokta artı eksi bir üzeri n çarpı e üzeri n şeklinde düşünebiliriz. Evet. Şimdi burada Ee, şu yani çarpanlardan n tane çarpandan xn, xn eksi bir şeklinde geliyor. Dolayısıyla t çarpanının başında n tane bir şey yok ama diğerlerinde e bir, e iki şeklinde e, açılım gelecek. Yani x artı y de x bir artı x iki anlamında. Şuradan yazarsak şu ifadede x bir artı x iki artı tabii ki x n'e kadar, şuradan eksi bir diyelim. Evet, t'nin başında gelmeyecek ama n eksi birin başında e, n tane ifade gelecek. Evet. Dolayısıyla burada e, şu F T ifadesinde f sırayla koyacak olursak x bir kökleri şuradan sıfır yapacaktır. sıfır yaptığı zaman bizim burada ise x bir üzeri n eksi e bir x üzeri n eksi bir artı e iki x üzeri n eksi iki artı nokta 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 eksi bir üzeri n e n. Evet, şurada da şunu düzeltelim. Şurada evet yanlış olmuş. Şurada çekelim. Evet, burada f x ikiyi de yazalım. F x iki eşittir sıfır. X iki üzeri n eksi e bir x, şurası da bir olacak. X iki üzeri n eksi bir artı e iki x üzeri şurası bir olacak. X iki üzeri n eksi iki şeklinde nokta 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 eksi bir üzeri n e n kadar gidiyor.
Şimdi bu şekilde düşünüldüğünde e, n'e kadar giderse x üzeri n üzeri n de e bir üzeri x üzeri n üzeri n eksi bir artı e iki x üzeri x n üzeri n eksi iki artı nokta nokta artı eksi bir üzeri n e üzeri n e n pardon gelecektir. İşte burada arkadaşlar şöyle yukarı doğru kaydıralım. Burada e, başta da söylediğimiz şöyle kalemimizi alalım maviyle Girard Newton eşitliğini çıkartmışlar. Nasıl çıkartılmış? Şimdi buradan e, tabi e, topladığımız zaman şu ifadeleri, bakın şöyle buna benzer bir ifade yapmıştık derste. Buraya P N diyoruz. Şimdi diğer taraftan e, topladığımızda şu ifadeler, x'li ifadeler, yani şu ifadeler eksi E bir parantezinde P üzeri n eksi bir tabi eşittir sıfır. Bunu böyle yazarsak en sonunda artı n tane eksi bir üzeri n e üzeri n e n geliyor. Bu da işte bizim e, Newton Girard eşitliği anlamında şuna getiriyor. E, K E K K E K eşittir diyeriz. Şu e, terimi bu tarafa atarsak işte şurada E, bir dakika, şurada E sıfır. Evet, burada n tane K almış oldu. Evet, buradan e, şu n e üzeri n e n ifadesini atarsak K'lı olarak şunu yazabiliriz. E K eksi bir P bir Ondan sonra eksi E K eksi iki P iki ve böyle gidersek en sonunda da eksi birin K eksi birinci kuvveti diyelim çarpı S sıfır çarpı P K. Yani şu yukarıdaki ifadeyi biz burada e, çekerek son terimi bu şekilde oluşturabiliriz. Evet, buradan sonrası artık yerine koyma olacak. Buradan sonrasını devam edeceğiz.